Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de muhterem gönül dostlarımız, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Şimdiki anlatacağım menkıbemizin konusu Allah'ın kelamı. Yüce Allah peygamber göndermediği bir dönemde, yani buna fetret dönemi diyoruz, sadık dostlarından bir alimi zalim ve zorba bir krala onu tevhide ve nebilerin getirdiği dine davet etmek üzere gönderdi. Kral ona tevhid ile ilgili bir takım sorular sordu. Alim de o günkü insanların kullandığı ve kendi aralarında bilinen bazı örnekler vererek sorularını cevaplandırmaya başladı. Nihayet kral alime, peki sen peygamberlerin getirdiği ayetlerin insanların kelamı olmadığını iddia ediyorsun, onların Allah'ın kelamı olduğuna bir delilin var mı diye sordu. Alim evet karşılığını verdi. Kral, peki insanlar Allah'ın kelamını okumaya ve taşımaya nasıl güç yetirebiliyorlar diye sordu. Alim şu cevabı verdi. Bunu anlamak için insanlara bakmak yeterlidir. İnsanlar hayvanları ve kuşları yürütmek, durdurmak, ileri geri hareket ettirmek istediklerinde bunu insanların konuştukları dille anlatamayacaklarını gördüler. O zaman ıslık, bağırtı, çağırma gibi onların anlayabileceği şekilde seslendiler. Çünkü onların ancak bundan anlayacaklarını biliyorlardı. İşte insanlar da Cenab-ı Hakk'ın kelamını dinleyip anlamaktan acizdir. Onlar ilahi kelamı asıl haliyle, kemaliyle ve sıfatlarıyla anlamaya güç yetiremezler. Yani onun için ilahi kelam onlara aralarında alıştıkları konuşma ve seslerle gelmiştir. Nasıl ki insanlar bir takım sesler ve bağırmalar ile hayvanlara kendi sesini duyurur ve onları yönlendirebiliyorsa, ilahi kelam da insanların anlayacağı şekilde olmaktadır. Bunun böyle olması ondaki gizli anlamları ve de hikmetleri ortadan kaldıramaz. Çünkü kelamın şerefi taşıdıkları manaya bağlıdır.
Onun büyüklüğü ise içindeki anlamın ululuğundan ileri gelir. Şu halde ses, hikmet için bir ceset ve yer durumundadır. Hikmet de ses için bir nefes ve ruh konumundadır. Nasıl ki insanların cesetleri taşıdıkları ruhla değerli ve aziz olursa, aynı şekilde kelamı ifade eden sesler de taşıdıkları hikmetle değerli ve şerefli olur. İlahi kelam her şeyin üzerinde bir değere sahiptir. O derece bakımından çok yüksektir. Onda herkese boyun eğdiren bir kuvvet vardır. Hak ile batıl arasında ne hüküm verirse geçerli olan odur. O hükmedicidir, adildir, şahittir. Hükmünden razı olunur, emreder, nehyeder. Güneşin ışınları karşısında gölgenin duramadığı gibi batıl da onun hikmetli sözleri önünde duramaz. İnsanlar güneşin asıl kaynağından gelen ışınlara bakmaya güç yetiremedikleri gibi ilahi kelamın taşıdığı hikmetlerin derinliğine ve asıl merkezine de ulaşamazlar. Bununla birlikte insanlar güneşin ışıklarından bir derece istifade edip önlerini ve içlerini gördükleri gibi ilahi kelamdan da ihtiyaçları kadar nasiplenebiliyorlar. Allah'ın kelamı kendisini görülmeyen ama buyrukları halkın içinde mevcut olan bir sultana benzer. Işığı ortada olup asıl kaynağı görülmeyen güneş gibidir. Yahut aslını bilmedikleri halde ışığı ile insanların yol bulduğu yıldızlar gibidir. Hiç şüphesiz ilahi kelam bunlardan daha şerefli ve daha büyük bir yere sahiptir. O eşsiz hazinelerinin anahtarıdır. Yüce makamların da kapısıdır. İnsanı şerefli derecelere yükseltecek bir merdivendir. Bir defa yudumlayanın hiç ölmeyeceği bir hayat suyudur. Ve bir defa içenin de bir daha asla olmayacağı bir ilaçtır. Onunla kuşanıp donanmayan kimse Allah muhafaza kusurlarını ortaya döker. Ehli olmayanlar onu kuşanmaya da kalkarlarsa ellerinde durmaz, çeker giderler. Bu cevaplar karşısında kral daha fazla dayanamayıp Allah'ın izniyle alimin davetine uymuştur. Yani kısaca bu menkıbeden anlatılmak istenen söz, elde Kur'an gibi bir mucize baki varken başka burhan aramak aklıma zait görülür. Ve gâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.